Herkese merhaba arkadaşlar kucaklı sevgiler hoş geldiniz şöyle sardım hepinize hoş geldiniz tekrardan ilk yaptığınızda aynı anda herkesin uygulayabileceği birazcık komplike olan ama bir o kadar da basit hiç uğraşmanız gerekmeyen ve çok az miktarlarda yapacağımız maskemize hemen geçiyorum o zaman arkadaşlar bana destek olmak için videoya like bırakırsanız çok sevinirim çok teşekkür ederim Yorumlarınızı da eksik etmeyin aklınıza ne takılıyorsa aşamalarla videoyla alakalı her şeyi de sorabilirsiniz bu kadar güzel videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı, bildirimlere o basarak iki tane tik konuşamadım. Tik tik atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öyleyse maskemize geçelim. Elime çay kaşığımı aldım. Sadece çay kaşığı ölçekleriyle yapacağız. Ben hepsinden birer ölçek alacağım fakat Sadece şuramı uygulamak istiyorum. Benim buralarımda daha fazla o portakal kabuğu görünümü var. Ama siz diyorsanız ki benim alnımda da o görüntü var. O zaman bir yerine her şeyden ikişer kaşık koyacaksınız. İlk olarak mısır nişastası koyacağız arkadaşlar. Mısır nişastası özellikle dinlendirici, yatıştırıcı bir özelliğe sahip. Cildi yormadan cilt yüzeyindeki yorgunluğu olabildiğince en aza indiriyor. Bir çay kaşığı alıyorum. Şöyle üstü silik olacak şekilde. Koydum. Sırada ise süt tozu var arkadaşlar. Aktarlardan sadece 1 liralık süt tozu alın. Süt koymanızı pek tavsiye etmiyorum. Süt tozu çok daha iyi oluyor. Bir çay kaşığı süt tozu aldım. İlave ettim. Ve içerisine bir çay kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Ciddi derecede cildi hem sıkılaştırıyor hem de tüm pütürtüleri alıyor. Ve sığır jelatini koyuyorum arkadaşlar. İlave ettim. Şöyle bir güzel karıştırıyorum bunları. Daha sonra da bunun içerisine su koymak yerine gül suyu koyacağım. Gül suyunu ise bir tatlı kaşığı ilave edeceğim. Tatlı kaşığıma koyuyorum. İlave ettim. Bunları bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle 1-2 dakika boyunca karıştırıyorum durmadan. İyice karıştırdıktan sonra da arkadaşlar sadece 10 saniye mikrodalgada çevireceğim, geleceğim yüzüme uygulayacağım. Çok fazla ısıtmayın ben bari usulü arkadaşlar. Maksimum 1 dakika ısıtın şöyle karıştırın ben malum Çok fazla ısıtırsanız çok katılaşıyor ve yüzü sürerken zorlaşıyor. 10 saniye ısıttım. Şöyle bir güzel hemen hızlıca bir daha karıştırıyorum. Şöyle yüzüme uyguluyorum arkadaşlar. Bir güzel sürüyorum. Benim genelde buralarımda daha fazla yağlanmadan dolayı o portakal kabuğu görüntüsü böyle çıkıyor gibi oluyor. Onun için sadece buralarımı uyguluyorum. Şöyle bol bol arkadaşlar iki yanıma da burun kenarlarıma kadar uyguladım. Dediğim gibi istiyorsanız her yerinizi uygulayın. Onun için de tüm koyduklarımızı çarpı 2 yaparak koyacaksınız. Ayrıca arkadaşlar bu maske asla yakmıyor. İlk kullanımda hemen zaten gözle görülür bir fark göreceksiniz. Gördüğünüz için de sürekli kullanmak isteyeceksiniz. Bunu her gün yapabilirsiniz. İhtiyacı olan tüm arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru varsa da çekinmeden yorum kısmına Sorun. Yüzümde 30 dakika yerine 45 dakika tutuyorum bu maskeyi. Daha verimli oluyor. O zaman 45 dakikamız geçsin. Ve geldim arkadaşlar. Öncelikle bunu yapıyoruz ya. Hiç aklınıza böyle ade gibi çekecek. Tüylerimizi kopartacak, çıkartacak, kıpkırmızı edecek gibi gelmesin. Öyle bir şey asla olmuyor benim yaptığım maskede. Yüzümden bakın. Zaten yumuşacık. Kendi kendine geliyor. Kalan artıkları da arkadaşlar şöyle yüzümüzü bir güzel duruluyoruz. Geliyoruz. Bir tane daha işlemim var lütfen bunu da atlamayın yapın enfes oluyor. Yüzümü yıkadım geldim arkadaşlar. Son işlemimizde bir adet şöyle pamuk alın. Bunlar birimde satılıyor bir paket alabilirsiniz. Ardından ise beyaz kilimize şöyle birazcık batırıyorum. Ne kadar gelirse daha fazla batırmıyorum. Şöyle tuttum batırdım geri çektim. Yüzüme tampon hareketlerle. Ve bu kadar işlememiz arkadaşlar. Bundan sonra ellemiyorsunuz. Bu beyazlık birazcık kalıyor. Böyle bir yarım saat falan. Kendiliğinden giderse gider. Ama eğer sizi rahatsız etmezse ve gitmezse de. Şöyle bir duru suyla yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Ya da şöyle yüzünüzü çırpa bilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, dümdüz yapıyor cildinizi. Buradaki o portakal görünümü, pütürtüler, kabarıklılık minimuma iniyor. Bana destek olmak için bir like kondursanız ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Birçok arkadaşımıza ulaşalım bu derdi. Yaşayan birçok kişiyi kurtaralım. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlere basarak böyle çana tik tik atarak da yeni videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yararlı videoda daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın diliyorum.